Efendim merhabalar, hayırlı sabahlar, günaydınlar. Güzel ve sımsıcak bir Şanlıurfa sabahından bizleri evlerinde, iş yerlerinde ve farklı mekanlarda izleyen bütün dostlarımıza Şanlıurfa'dan sıcaklık gönderiyoruz. İster Karadeniz'de olun, ister Tekir'de olun, ister İsviçre'de olun fark etmiyor. Siz serin bir yerde olabilirsiniz. Biz şu anda dünyanın en sıcak bölgesinden, en sıcak şehrinden sizlere sıcacık sevgilerimizi gönderiyoruz. Hayırlı sabahlar diliyoruz efendim. Evet, gerçekten güne böyle güneşle başladık, sıcakla başladık. Gecenin geç saatlerinden bu yana Şanlıurfa adeta sıcakla kavruluyor. Sıcaklığın böyle en çok yaşandığı il burası mutlaka. Türkiye'de 81 il varsa 81 ilde bir birinciyiz efendim. Hani eğitimde olmasa da, sağlıkta olmasa da, ekonomide olmasa da sıcaklıkta birinciyiz. O konuda sıkıntı yok. Doğru mu Fethi? İşte bu. Fethi hemen onaylıyor sağ olsun. Efendim hepinize hayırlı sabahlar dedik. Rabbim yüzünüzden gülücüğü, cebinizden parayı, kalbinizden imanı, vücudunuzdan sağlığı eksik etmesin. Bütün Şanlıurfa hemşehrilerimize serinlik versin Rabbim inşallah efendim. Güzel bir gün olsun. Bugün de tabii ki günlerden 7 Temmuz Salı. Bugün 7 Temmuz, 7. ayın 7'si saat 7'de bugün önemli şeyler var tabii ki. Evet bugün saat 10, evet 21'de miydi? Evet saat 21'de sevgili Hüseyin Karabulut'la Güneydoğu TV'de ya Temmuz akşamı, yaz akşamı programımız var. Harika bir müzik eğlencesi olacak. Sizler bizleri izlerken keyif alacaksınız. Neşeli, mutlu, güzel bir program olacak. Evet bugün de tabii ki sizlere güzel haberler vermeye niyetiyle geldik buraya ama böyle haberleri seçtim, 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 baktım. Öyle sizi pek mutlu edebilecek bir haber bulamadım. Ya da ya çıkmamam gerekiyordu buraya ya da işte normalde haberleri bulup sizlere iletmem gerekiyordu. Öncelikle şunu söyleyeyim. Tablomuz gelsin mi Fethi? Evet. Evet sevgili dostlarımız dün akşam saatlerinde Sağlık Bakanımız Fahrettin Koca'nın Twitter hesabından yapmış olduğu paylaşımda görüyorsunuz. 6 Temmuz 2020 Türkiye günlük koronavirüs tablosu. Dünkü tabloya göre yapılan test sayısı 52.193, vaka sayısı 1086, vefat eden vatandaşlarımızın sayısı 16. Allah rahmet eylesin, biraz daha düşmüş bu dünkü hesaba göre. Dün iyileşen hasta sayısı 2315. Bugüne kadar yapılan toplam test sayısı 3.682.673. Toplam vaka sayısı 206.844. Evet, toplam vefat sayısı 5241. Yoğun bakımdaki hasta sayısı 1130.
Entübe hasta sayısı 395 ve bugüne kadar iyileşen toplam hasta sayısı 182.995. Evet, dünkü 52.193 teste baktığımız zaman test oranına göre 1086 son birkaç güne göre vakaların azaldığını gösteriyor. Bu da inşallah biter diyoruz ama maalesef bitmiyor. Çünkü gün geçmiyor ki haber bültenlerinde işte böyle insanların başıboş bir şekilde virüs takmadan, maske takmadan, hiçbir şey hesaba almadan piyasaya çıktığını gösteren bir durum söz konusu. Biz defalarca söylemekten bıktık derler ya, söylemekten dilimizde tüy bitti ama insanlara her taraftan maske takıp sosyal mesafeye dikkat etmeyi bir türlü öğretemedik. Bu da ne yapalım, herhalde kaderimiz bu. Ama biz ne yapacağız? Bıkmayacağız. Hani bizim işimiz insanlara uyarmak, insanlara yardımcı olmak. Biz yardım etmekten, iyilik yapmaktan bıkmayacağız. Ta ki memlekette koronavirüs baki Allah oldu, bitti dedikleri zaman biz de elhamdülillah diyeceğiz ve 2 rekat şükür namazı kılacağız. Kılar mıyız Fethi? Vallahi 4 dakika kılarız abi. Bu virüs bitsin var ya. Rabbim bu virüsü başımızdan def etsin inşallah. İnşallah bu virüs de başka bir şey gelmez. Çünkü 2020'de ben daha 2020'yi bitirene kadar korkularım delik deşik diyor ya o Azer Bülbül'ün şarkısında. Bir virüs geliyor, bir çığ düşüyor, bir uçak düşüyor, deprem oluyor, askerlerimiz şehit oluyor, bombalar patlıyor. Her gün bir şey oluyor 2020'de. Hayatımızın en kara yılıydı. Bunu tarihe kara harflerle yazacağız 2020'yi, onu söyleyeyim. Evet, burada mesajlar gelecek. Hemen onu da söyleyelim. Evet. Bu arada sevgili dostlarım, dün sevgili kardeşim İshak Demir bana gönderdi. Sosyal medya üzerinden online tişört ve kapri alıyorsunuz. Normalde öyle görünüyor. İşte çok uygun fiyata diyor ki işte bu adresten bunu alın, paranızı yatırın, size kapri ve tişört gönderelim. Bu kapri ve tişörtü için para yatırıyorsunuz. Sonra telefona kimse çıkmıyor, kapriniz de gelmiyor. İshak kardeşim de insanları uyaralım, insanları dolandırmasınlar. Birkaç kişi dolandırmışlar, en azından sizi dolandırmasınlar. Dikkat edin. Evet, yani böyle bir şey var mı ya? Allah sizi kahretmesin vallahi. Ne diyeyim ben size? Evet, neymiş? Bu insanları dolandırıyor sahte site abi. Evet. Allah ıslah etsin. Evet, değerli Güneydoğu Star'ın Arıyor jürisi sevgili Fatih Ünlü kardeşim de bizi izliyor. Ona da buradan selamlarımızı, sevgilerimizi gönderiyoruz. Tabii Fatih Ünlü de bizim memleketimizin yetiştirmiş olduğu değerlerden bir tanesi. Hem müzik öğretmenimiz, aynı zamanda sanatçımız. O da Şanlıurfa müziğine, Türkiye müziğine katkı sağlayan değerlerden bir tanesi. Bir de Mehmet Ünlü hocamızın oğlu olunca iki kat artıyor özellikle olay. Ve sevgili dostlarımız, güzellikler gelmeye devam edecek. Şimdi bu virüsün güzel bir tarafı var.
Hani dedik ya, sizi hastaneye yatırıyorlar. Hastanede size ilaç verirken işte yaklaşamıyorlar, korkuyorlar, geri çekiliyor. Aman diyor şu ilacı al buradan, aman adama yemek gelmiyor. Adam uzak neredeyse böyle uzaktan deneyin üzerine koyup uzatacaklar, al buradan diyecekler falan gibisinden. Allah'tan ki bir hemşire yaptılar. Nasıl hemşire yaptılar? Robot hemşire. Bundan sonra robot hemşire Covid-19 için ilacınızı, yemeğinizi, suyunuzu getirip size verecek. Hem robota virüs bulaşmaz, hem robottan size virüs bulaşmaz, hem de rahat bir şekilde en azından ihtiyaçlarınızı gidermiş olursunuz. Haberimizi izliyoruz efendim.
Yemeklerini ve ilaçlarını götürüyor. Tedaviyle ilgili bilgilendirme yapıyor. Covid-19 hastalarına bu robot hemşire hizmet veriyor.
Allah razı olsun, yemeğimizi ayağımıza kadar getirdiler. Sağlık çalışanlardan Allah razı olsun. Hepsinize Allah'a emanet olun. Çok güzel, çok güzel. Allah devletimize zeval vermesin.
Burası Erzurum Atatürk Üniversitesi Araştırma Hastanesi. Pandemi servisinde yatan hastalar için robotik üzerinde çalışan bir firmayla anlaşıldı. Hem hastalara daha iyi hizmet vermek hem de sağlık çalışanlarını korumak amacıyla Atacan isimli robot geliştirildi. Robot hastalara ilaç ve yemek getiriyor. Ayrıca üzerindeki ekran sayesinde tedaviyle ilgili bilgilendirme de yapıyor. Robot hemşireden hastalar da sağlık çalışanları da memnun.
Bu robotun bize en büyük faydası sağlık personelimizin hastaya yakın temasını minimale indirmiş oluyoruz. Ayrıca her odaya giriş çıkışta kullanılan önlük, maske sarfiyatını da minimuma çekmiş oluyoruz. Bu şekilde hem çalışanlarımız kendini daha güvende hissediyor hem de hastalarımıza biraz daha konforlu hizmet vermiş oluyoruz.
Atacan robot salgın bitene kadar virüs tedavisi gören hastalara hizmet vermeyi sürdürecek.
Evet, tabii ki bu robot hemşire hayata güzel bir renk katacak. En azından Covid-19 korona hastalarına bir nebze de olsun bir rahatlık sağlayacak. Onların da işleri yoluna girecek. Evet, sabah saatlerinde bizi çok farklı bölgelerden izleyen dostlarımız var. Tentecim kardeşim var, Yusuf Kaya bizi İstanbul'dan izliyor. Dün sosyal medyada bir canlı yayın yapmıştım. Demiştim işte burası çok sıcak falan. Hemen Tentecim Yusuf sağ olsun dedi, ben sana bir tane şemsiye gönderiyorum dedi. Böyle nerede olursa olsun şemsiyeyi tut, güneşten korun. İşte bu. Pek yakında Yusuf kardeşim bu şemsiyenin de klimalısını yapacakmış efendim böyle. Hava üfleyecek. Gerçi hava da sıcak geliyor, işin kötüsü o. Rabbim ne diyelim? Her şeyin en güzelini versin inşallah bizlere. Rabbim buradaki ateşimizi öteki taraftaki ateşin yerine saysın. Gerek Yüce Allah kurban olduğum Urfalıları böyle cehenneme falan göstermiyor hiç. Çünkü zaten burada gördük cehennemi diri diri. Gördük mü Fethi? Vallahi doğru söylüyorsun. Evet, ne diyoruz? Sıcak hava da can dostlarını olumsuz etkiliyor demiş. Ben şimdi şunu söyleyeyim. Hakikaten bunu görmem iyi oldu. Şimdi hava çok sıcak.
Sokak hayvanları var. İşte kedisi var, köpeği var ve buna benzer birçok hayvan, kuşlar falan var. Sizden rica ediyoruz. İşte apartmanlarda oturan kardeşlerimiz balkonlarına, işte balkon kenarlarına, pencere kenarlarına bile birer kap su koysunlar. Hatta o suyu da günde iki defa değiştirin çünkü su kaynar orada. Hayvancağız içerken boğazı yanar onun. Bir de işte normal şartlarda iş yeri olan dostlarımız, işte hayatlı evler, böyle tek katlı evlerde olanlar da böyle kapı önüne birer kap su falan koyarlarsa sokak hayvanları su içsin. Çünkü yazıktır, günahtır. Merhamet etmeyene merhamet edilmez denir. Onu söyleyeyim. O yüzden sizden rica ediyoruz. Herkes özellikle bu sıcak yaz günlerinde evinin önüne, balkonuna, penceresine bir kap sıcak su koysun bahçesine. Oradaki sokak hayvanları işte kuştur, kedidir vesaire. O da o suyu içsin. O da bu sıcaklarda perişan olmasın. Çünkü buradaki habere göre diyor ki sıcak hava can dostlarını olumsuz etkiliyor. Ben bir haberi okuyayım Milliyet Gazetesi'nin haberine göre. İzmir'de hayvan sahipleri gölge serin alanlarda tuttukları hayvanların dışarı çıkardıklarında su tutarak serinlemeye çalışıyorlar. Evet, yani düşünsenize gölgede kalıyor, yine çıktığı zaman İzmir'de bu olay. Eğer Urfa'da olsa yandı hayvan. Çünkü ben Sivas Kangal'da program çekmiştim. Kangal'daki köpekleri sordum. Urfa'da yaşamaz dediler. Zor yaşar. Urfa'da yaşaması için de kışın götüreceksiniz ki yavaş yavaş alışsın Urfa'nın sıcağına. Evet, koronavirüs savaşa darbe vuruyor demiş. Maske yalanları, bu da enteresan bir haber. Her bilimsel gerçeğin karşısında dikkatleri hurafe üreticileri maske konusunda da boş durmadı. Başta Dünya Sağlık Örgütü olmak üzere bütün bilimsel mercilerin Covid-19 enfeksiyonunun bulaşmasını engelleyen elimizdeki en önemli silahlardan birinin maske olduğunu duyurması, ülkemiz gibi koronavirüsle savaşan pozitif bilimi takip eden ülkelerin maskeyi mecburi kılması üzerine sözde bilim hurafecileri harekete geçti. Sosyal medya üzerinden maskenin zararlarını anlatan videolar ve yazılar paylaşmaya çalıştılar. Neymiş? İşte maske karbondioksit zehirlenmesine yol açıyormuş. Maske baş ağrısı yapıyormuş, halsizlik, bulantı yapıyormuş. Buna ne diyor profesörler, Mustafa Çetinler? Bunlara kesinlikle inanmayın. Bunlar hurafedir. Hurafelere inanmayın sevgili dostlar. Evet, maske bizim için çok önemli. Biri diyebilir işte maske başınızı ağrıtır. Maske işte sizi halsizlik yapar. Şunu yap değil. Maske sizi ve karşınızdakini bu bulaşıdan kurtarır. Hatta Gaziantep'teydi ya da Ankara'daydı, ben bir billboardta gördüm. Aynen şu cümle var. Senin masken beni, benim maskem seni korur. Evet, neden? Çünkü ben maske taktığım zaman senden gelecek olan her türlü şeyi engelliyor, bir de benden sana bulaşmasını önler. Sen taktığın zaman senden bana, birbirimizi korumuş olur bu şekilde. O yüzden maskemizi ne olursunuz takalım. Maske önemli. Bu arada evet. Şanlıurfa'da 76 ev karantinaya alındı demiş Milliyet Gazetesi. Dün 90'dı bu.
Evet, haberlerimize bakıyoruz. İstanbul'da bir görüntü var. Aslında o görüntüyü ben ekranlara vermek de hoşuma gitmedi. İSKİ. Eskiden İSKİ'yi neyle duyardık hatırlıyor musunuz İSKİ'yi? Bir İSKİ skandalları vardı. Hatırlıyor musun Fethi? O skandallarda bir işte otomobiller, paralar, onlar bunlar vardı. Çok çok eski yıllardı o. Şimdi de İSKİ neyle gündeme geldi? Tankerli suyla efendim. Bundan yaklaşık 28 sene önce miydi? 18 sene önce miydi? İşte SSK mahallesinde 92. Evet, 28 sene önce bu Akşemsettin Akabe dediğimiz bölgede işte oturuyorduk. O zaman su tankerle geliyordu ya da gece 3'te herkes kuyruğa girerdi. Eve çıkmadığı için suyu taşırdık. 2020'ye geldik. Köylerde dahi çeşmelerde şırıl şırıl su akarken İstanbul tankerle su alıyor. Ne diyelim yani, onu da artık yorumu sizlere bırakıyoruz. Evet. Türkiye'ye satılan en pahalı bilgisayarlardan teknoloji demişler. Luna Park tempatik vesaire vesaire vesaire. Evet, sokakta yürüyen gruba silah saldırı, ölü ve yaralılar var. Aa, son dakika, buna bakalım neymiş? Hangi şehirde? İzmir'in Konak ilçesinde sokakta yürüyen gruba kimliği belirsiz kişi ya da kişilerce düzenlenen silah saldırıda bir kişi öldü, iki kişi yaralandı. Ya sabır ya Allah. Ne zamanmış olay? Saat 04'te oluyor. Gecenin 4'ünde sokakta yürüyorlar. Artık adamlar işe mi gidiyor, ne yapıyorlarsa bilmiyorum. O saatte birileri bunlara ateş ediyor. Biri ölüyor, bir yaralılar da var. Evet. Değerli dostlarımız, maske, koronavirüs, Covid-19 dedik. Bunlar olurken eğitim, öğretim dedik ve Harran Üniversitesi'nde mezuniyet töreni yapıldı. Ama ne güzel ki işte böyle maskelerle o sosyal mesafeyi koruyarak yapılan töreni dün akşam 19.30'da Güneydoğu TV Ana Haber Bülteni'nde izlemiştik. Haberimizi izleyelim sevgili dostlar.
Harran Üniversitesi Tıp Fakültesi 2019-2020 akademik yılı yemin töreni koronavirüs önlemleri kapsamında maskeli ve sosyal mesafe kurallarına uygun olarak Osman Bey Yerleşkesi Amfitiyatro'da gerçekleştirildi. Covid-19 salgını nedeniyle alınan tedbirler kapsamında mezuniyet törenleri iptal edilmişti. Harran Üniversitesi Tıp Fakültesi Dekanlığı mezun olan 105 hekim için mezuniyet töreni yerine sosyal mesafe kuralları kapsamında yemin töreni gerçekleştirildi. Üniversitenin Osman Bey yerleşkesinde yer alan amfitiyatroda yapılan yemin törenine Harran Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mehmet Sabri Çelik, Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Tahir Güllüoğlu, Tıp Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Mustafa Deniz, Üniversite Hastanesi Başhekimi Doktor Öğretim Üyesi Ahmet Güzelçiçek, öğretim üyeleri ve öğrenciler katıldı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasından sonra Tıp Fakültesi 20. dönem birincisi Doktor Musa Doğru mezunlar adına birer konuşma yaptı.
Ardından Tıp Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Mustafa Deniz açılış konuşmasını gerçekleştirdi. Ülkemizin sağlık ordusuna yeni neferler yetiştirmenin gururunu yüreğinde hissettiğini belirten Harran Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mehmet Sabri Çelik şunları söyledi.
Bu gurur verici manzarayı gerçekten yüreğimde hissediyorum. Ve sizlerin de bunu hissettiğini çok net olarak görebiliyorum. Geçen sene bu zamanlar hepiniz belki katıldınız ama biz bir büyük mezuniyet törenine katılmıştık statta. Gerçekten coşkulu bir şölen gibiydi. Ve ümit ediyorum ki yine de pek çok gelen Twitter mesajlarından ve diğer sosyal medyadan gelen mesajlarda Eylül ayında bile olsa böyle büyük bir coşkulu mezuniyet töreninin yapılmasını istiyoruz. İnşallah bu fırsat elimize geçer ve hep beraber gelebilirseniz tabii bunu kutlayabiliriz. Sonuç olarak biz sizleri değerli hocalarımın yetiştiriciliği altında 6 yılı bitirdiniz ve şu anda mesleğinizi icra etmeye hazır bir vaziyettesiniz. Fakülte birincisinin dediği gibi sloganımız yakınlarınıza yapılmasını istenmeyen şeyleri sizin de hastalarınıza yapmamanız.
Fakülte sıralamasında ilk üçe giren öğrencilere ödüllerinin verilmesinin ardından dönem birincisi tarafından yaş kütüğüne plaket çakıldı. Üniversite Hastanesi Başhekimi Doktor Öğretim Üyesi Ahmet Güzelçiçek'in 20. dönem mezunlarına yemin ettirmesiyle program sona erdi.
Elinde olan iyiliği onlardan esirgemeyeceğim.
Evet sevgili dostlarımız, Harran Üniversitesi'ndeki mezuniyet töreninde diplomalarını alan sevgili kardeşlerimizi tebrik ediyoruz. İnşallah memleketimize birer faydalı sağlıkçı olurlar, doktor olurlar vesaire konuda görevli insanlar olurlar. Buluşlar yaparlar, memleketimizi bütün Türkiye ve dünyaya duyururlar. Evet sevgili dostlarımız, Kurban Bayramı öncesi korkutan bir haber var. Uzmanlar uyarmış. Bayram öncesi hayvanlar ve sahipleri uzun mesafeler kat ederek yer değiştirecek. Kurbanların satışı, kesimi ve dağıtımıyla binlerce kişi temas halinde olacak. Veteriner Hekimler Odası'nın hesaplamasına göre İstanbul'da 1 milyon kişi virüs bulaşma riski altında.
Evet, çünkü farklı illerden, işte Ağrı'dan, Erzurum'dan, o bölgelerden koyunlar ve kurbanlıklar gidecek İstanbul'a. Bunlar giderken beraberinde satıcısı, bakıcısı gidecek. İşte kamyonlara gidecekler. Hayvanlar şu şekilde, bu şekilde. Orada tokalaşacaklar. Her ne kadar dernek sağladıysa da el ele tutuşacaklar. Bu kadar saydım mı saymadım mı? Bunların kesimi, bunların parçalanması, kesim yerleri vesaire derken İstanbul'da 1 milyon kişi risk altında. Ama şunu da söyleyeyim ben, aslında tuhaf gelmesin ama insanlara. Hani madem sağlık için bu sene hac ibadetini şey yaptınız, durdurdunuz, doğru mu Fethi? Bu sene hacca kimse gitti mi? Kimse gitmedi. Bu senelik madem camiler de kapatıldı, oruçlar da evde tutuldu. O zaman bu kurban işinde de böyle biraz daha sıkı bir tedbir alınabilirdi. Çünkü insanlarımızın geleceği için, sağlığı için daha sıkı bir tedbir alınabilir. Ne bileyim, kurbanları online kessinler, online kessinler. İnsanlar gitmesin, almasın. Buna benzer işte internet üzerinden sağlam ve güvenilir devlet kaynaklarıyla Tarım Bakanlığı'nın belirleyeceği şartlarda kurban kesimi yapılabilir. Çünkü yani gerçekten bu kadar insan risk altındaysa bunu bile bile de yapmak bir nevi intihar sayılıyor bu. Yani insanları göz göre göre zarara sokmak, göz göre göre insanları böyle sıkıntılı bir olay içine atmak çok da akıl karı değil, onu söyleyeyim. Evet, Sergen Yalçın <clears throat> sitem ediyor. Sergen Yalçın Kayserispor'a yenildi. Kayserispor Türkiye'de ekonominin çok canlı olduğu, ekonominin çok yüksek olduğu bir il. Bu kadar büyük bir ekonomi içerisinde Kayserispor'un küme düşme potasında olması tabii ki kabullenemez gibi görünüyor. Bu da son maçlarda alınan galibiyetler Kayserispor'u yavaş yavaş o bölgeden uzaklaştırır gibi ama daha 4 maç var. Bu 4 maça göre kim düşer, kim kalkar bilmiyoruz. Trabzonspor'la Başakşehir yarışıyorlar. Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş'ın ensesinde böyle bir enteresan lig var. Gerçi ligden de bir şey alamadık ama ne tat aldık ne tuz aldık. Bir de bunun üstüne üstlük bu kadar sokağa çıkma yasağı, bu kadar pandemi, korona, Covid-19 engellerine rağmen hala maçları şifreli veriyorsunuz. Doğru mu Fethi? Bakın dün işte gördünüz o bir Avrupa maçı vardı. Şifresiz verdiler. 5.7 milyon kişi maçı seyretti. Bu ülkedeki insanların bazı maçlarda evde ücretsiz izleme hakkı var. Şifresiz. Yani bir yayıncı kuruluşun maddi menfaatleri için bu da olmaz, en azından diyebilirdiniz ki yarısını devlet karşılasın, yarısını işte firma karşılasın. Biz de evlerimizde oturup kahvelere gitmeden, o 300-500 kişinin içine girmeden, o kalabalıkta o nefesi, o solumadan evimize izleyelim. Çayımız kahvemiz önümüzde, çoluk çocuğumuzla birlikte o tehlikeye bulaşmayalım. Ama yok, illa kahveye gidiyorsunuz. Maça seyirci almıyorlar, maça karton koyuyorlar. Doğru mu? Karton resimler. Kahvede de işte insanlar herkes oturmuş maç seyrediyor. Allah iyi etsin. Ne diyeyim ben? Ben fazla konuşunca sıkıntı oluyor. Konuşmayayım en iyisi. Evet. Ya evet.
Otoyol müteahhidi. 17 yaşındaki Cem Şoke ölüm varmış. Kaçış rampaları 174 rampa kazayı önledi. Evet, şimdi bu kaçış rampalarını dedik. Ben bilmeyen dostlarımız için de buradan bir söyleyeyim ama herkes gerçi biliyordur. Yine de uyaralım biz. Şimdi özellikle çok yüksek rampaların olduğu bölgede, inişlerin olduğu bölgelerde mesela Pozantı'ya giderken Ankara yolunda, Tekir'in oralarda ve gerek birkaç yerde kaçış rampası vardır. Kaçış rampası dediğimiz, ben bilmeyen dostlar için söylemek istiyorum. Çok böyle iniş, yüksek bir inişten iniyorsunuz. Araba çok hızlı. Allah muhafaza freninizin tutmadığını, arabada bir arıza meydana geldiğini hissettiğiniz an fren tutmayacak, ileride büyük kazalara yol açacaksanız hemen yolun sağ tarafında görürsünüz böyle bir kumdan yapılmış kaçış rampası diye. Oraya girdiğiniz zaman o hem hızınızı durdurmuş olur hem de olası muhtemel trafik kazalarını önlemiş olursunuz orada. Ve ne diyor? Milliyet Gazetesi'nin haberine göre diyor, Adana Pozantı, evet aynı şeyi söylüyoruz. Adana Pozantı Tarsus yolunda 2012'de uygulamaya konulan 4 kaçış rampası 174 ağır tonajlı tır ve kamyonun kaza yapmasını engellemiş. Yani 174 tane ağır araç, tır işte kamyon bunu önlemiş. Bu da yapanlardan Allah razı olsun. Çünkü insan yararına yapılan şeyler her zaman için iyidir. Rabbim yapanlardan bin kere razı olsun. Evet, şimdi haberlerimiz devam ediyor. Evet. Şimdi hava sıcak dedik. Sabah güneşle sıcakla uyandık dedik. Şanlıurfa'da sıcaklardan yanıyoruz. Hatta belki yayına aksıyor böyle. Yayın sırasında ara sıra böyle bir terimizi alıyoruz efendim. Allah'tan hani yüzümüzde fondöten falan krem olmadığı için biraz sıkıntı yapmıyor. Rahat oluyoruz. Her taraf terimizi silebiliyoruz. Şimdi sevgili dostlarımız, bakın sizden rica ediyoruz. Evde bidona mı girersiniz? Leğende mi oturursunuz? Bir şişme havuz alıp içinde yüzer misiniz? Duşa mı girersiniz? Çıplak mı gezersiniz? Orasını bilmem. Gölgede mi oturursunuz? Ama sizden rica ediyorum, bakın beni izleyen anneler babalar. Dikkat dikkat, çocuklarınıza sahip çıkın. Gençlerimiz aman ha aman sizden rica ediyorum. Bir abiniz olarak, bir kardeşiniz olarak, büyüklerinizin de bir evladı olarak sizden rica ediyorum. Bakın sakın ola bu sıcak yaz günlerinde kanallara, baraja, işte yüzme oraya buraya gitmeyin. Belediyelerimizin açmış olduğu havuzlar var, onlara gidebilirsiniz. Onlar çünkü gerek tedbirler alınmış. Onun dışında sizden ne olursun rica ediyorum. Özellikle Fırat'a, Atatürk Barajı'na, sulama kanallarına falan girmeyin. Dün yine bir gencimizin kaybettiğimiz haberimiz Güneydoğu TV'de yayınlandı. Dün akşam 19.30'da ekranlara gelen o acı haberi izliyoruz.
Şanlıurfa'nın Bozova ilçesinde Atatürk Baraj Gölü'ne giren genç boğuldu. Alınan bilgiye göre ailesiyle Dutluca mahallesinde Atatürk Baraj Gölü kıyısında piknik yapmaya giden Yunus Çiftçi göle girdi. Yüzerek kıyıdan uzaklaşan çiftçi gözden kayboldu. Durumun bildirilmesi üzerine olay yerine gelen İl Emniyet Müdürlüğü Sualtı Polis ekibi arama çalışması başlattı. Jandarma ekiplerinin botla destek verdiği 4 saatlik arama çalışması sonucu çiftçinin cansız bedeni sudan çıkartıldı.
Çiftçinin cenazesi olay yerindeki incelemelerin ardından otopsi için Şanlıurfa Adli Tıp Kurumu'na gönderildi.
Ve Spor Daire Başkanlığı'na Ahmet Dedeoğlu atanmış diye bir haber geldi. Bu arada arkadaşlar yayında ses gelmiyormuş. Bana birkaç mesaj geldi. Kısa bir ara verelim. Kısa aranın ardından tekrar birlikteyiz sevgili dostlarımız. Güneydoğu TV'den bir yerlere ayrılmıyorsunuz.